Sağ ol Asya. İçime dert olmuştu kızın hali. E benim gidip görmem de uygun düşmez artık. Hem zaten şimdi onlar da gelince. Biliyorum anneciğim rahat ol sen. Burcu benim de arkadaşım sayılır. Üzülmesini de istemem. Tamam kızım. Selamlarımı söylersin. Neden böyle olduğunu da uygun bir dille anlatırsın artık. Tamam anneciğim. Burcu da geldi zaten. Ben seni sonra ararım. Hoşça kal. Merhaba. Hoş geldin. Nasılsın? İyiyim. Annemin selamı var. Öyle mi? Teşekkür ederim. Bir şey içer misin? Hayır sağ ol. Ne zamandır dertleşemiyorduk. Söyleyecek ne kaldı ki? Her şey olup bitmedi mi zaten? Konuşmanın bir anlamı olacak mı? Ne diyeceğimi bilemiyorum. Burcu haklısın. Ama bak bu evlilik... ...Hazar bunu hiç istemedi ama... Biliyorum, anlattı. Siz yeniden görüştünüz mü? Bir kez, son defa diye. Eğer onu ya da sizi bir daha rahatsız edeceğimi düşünüyorsanız... Hayır Burcu, olur mu? Ne annem ne de ben bunu aklımızdan bile geçirmedik. Seninle konuşmak istedim çünkü... Çünkü? Ben de bilmiyorum. Yanında olmak istedim. İşin doğrusu nedir onu anlatmak istedim. Teşekkür ederim. Ama biraz geç kalmadınız mı? Her şey olup bittikten sonra bu sözlerin bir anlamı var mı? Neyse. Ben İzmir'e dönüyorum. Bir iş teklifi aldım. Üstelik burada kalmam için de bir sebep kalmadı artık. Herkes için en iyisi bu öyle değil mi? Hazar'ın söylediklerinden başka söyleyebileceğim bir şey yok benim de. Belki de gerçekten de en doğru karar budur. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.